Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bol bol abone oluyoruz ve paylaşıyoruz ki uyarılarımızı herkes duysun. Ona göre nasıl hareket edeceğiz? Biliyorsunuz ki geleceğimizi bilirsek kimse bize zarar veremez ve zarar görmeyiz. Evet sevgili ikizler, bakalım bu hafta neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Ne tarz bir sorunun var ise destek alacaksın. Biraz gerilmişsin. Neden biliyor musun? Geçmişten gelen sıkıntı ve sorunlar hala aynı sistemde devam ediyor. Çözüme ulaşmamış olan durumlar söz konusu. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Çünkü çevresel faktörler var burada sevgili ikizler. Belki ailenden bazı kişiler seni sinir etti, tekrardan gündeme geldi veya iş yerinde dışarıdaki arkadaşlarınla ilgili sorunlar yaşıyorsun. Hemen bu sorunlar yaşamış olduğumuz kişileri sirkeliyoruz ki eğer senin hayatına olumsuz etki yapıyorsa sirkelemek zorundayız. Bakın siz buradasınız, o da burada değil mi? Daha sonrasında ne oldu? Siz tık yükseldiniz. Buradakiler hala dedikodu, sizin kötülüğünüzün peşindeyse o zaman buradakilerin altına inerseniz siz aynı şeyleri yaşamaya mahkumsunuz. O zaman ben derim ki siz hak ettiniz. Şimdi yaşamış olduğunuz bir sorunla alakalı destek göreceksiniz. Evren diyor ki ben senin yaşamış olduğun sorunu çözüyorum. İçin rahat olsun ki beni izledikten hemen 1-2 gün sonra bile çözülecektir. Şimdi tüm evrene sevgiyle bak. Çünkü canın acımış. Şifalanmaya çok fazlasıyla ihtiyacın var. Kalbin kırılmış. Aşkla alakalı kalbin kırılmıştır. Çevrendeki insanlar senin kalbini kırmıştır. İş yerindeki insanlar kalbini kırmıştır ve ben kendimi yalnız hissediyorum tarzında düşünüyor olabilirsin ki ikizler çok güçlüdür. Çok aşırı güçlüdür ve 6. hissiyatınız da artmış olduğu için nereden ne tarz zararlar gelecek olmuş olduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi burada evli olup çocuğu olan da çocuğu eğer rahatsızsa veya çocuğuyla ilgili sıkıntı ve sorunlarda da canı acımış olabilir. Bunların hepsi geçecek sevgili dostlar. Çünkü daha çok kartlarım diyor ki geçmişten günümüze gelen sorunların blokajlarını yaşıyorsunuz. Geçmişten bir sevgili de gelip geçmişten bir kişi de sizi aradığında lütfen kafanız karışmasın. Çünkü aynı tarz olayları tekrardan yaşayacaksınızdır. Kimse de değişmiyor. Kusura bakmasınlar. Bana kızabilirsiniz.
Şimdi blokajların kalkması için geçmişi de serbest bırakman lazım. Kimsenin canını acıttıysa onlara karşı kin ve öfke tutup da ben sizin yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim tarzına girmeden hemen onları affediyoruz ve yeni yaşamımıza doğru adımımıza atmada cesurca tavır ve hareketlerde bulunacağız. Cesur olduğumuz andan itibaren ve onları hayatımızdan çıkarttığımız andan itibaren İkizler Burcu'nda inanılmaz değişimler söz konusu olacak. Ama yok ben çıkartamıyorum, bu insanlar benim ailem dedikten sonra da veya ben bu işten çıkamam, bu arkadaşları değiştiremem, aynı mahalle arkadaşıyız diyorsanız da tabii ki tavır ve davranışlarınıza yansıtın bunu, sizden uzaklaşsınlar. Tekrar tekrar söylüyorum, yeni ortam, yeni insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Bazı ikizler evlerinden ayrılıp kendilerine de yeni ev tutacaklar bu konuda, çünkü çok cesurlar. Bakın burada bile kartım diyor ki geçmişi bırak, önüne doğru devam ettiğin zaman başarı, her yönde huzur, özellikle rengi de parayı temsil etmiş olduğu için korkusuzca ilerlemende fayda var. Aşk yönünden de biraz sıkıntılar yaşayacaksın, gerileceksin, seni üzen olaylarla karşılaşacaksın. Peki bekar olanlara hemen bakmak istiyorum. Daha öncesinde çok fazlasıyla mücadele vermiş olduğunuz için şu an sadece işinizi ve maddiyatınızı düşünüyorsunuz sevgili dostlar. Evli olanlar biraz sinir ve sıkıntı, partnerinin yapmış olduğu sır gibi sakladığı olayları ortaya çıkacağı için o da biraz canınızı sıkacak. Fakat şu an herhangi bir ayrılık, o tarz bir durum gözükmüyor. Hemen sağlığınıza bakıyorum. Evet, boyun azalarına, baş azalarına, kalça, bel ve ayak kısmına çok dikkat etmemiz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Lütfen doktorunuza danışın. Doktorunuzun verdiği tedaviyi uygulayın. Çünkü çok yorgunum, dışarıya da çıkmak istemiyorum tarzında bazı durumlarınızda söz konusu olacaktır.